Evet, Rize Ardeşen Aşağı Durak Köyü Çurbana mevkiinde ikamet eden ben Osman Bayrak. Dün gece gece geç saatlerinde yaşanan heyelan sonucunda evimin sağı solu kapanmış bulunmakta. Arazilerim ciddi anlamda zarar görmüş ve evime girememiş bulunmaktayım. Geçen sene de aynı şey başımıza gelmişti. Bu sene yine onun on veya on beş katı büyüklüğünde bir zarara uğradık ama neticesinde halen köyün diğer kısmında ufak tefek yaşanan zararları göz önünde bulunuyor. Asıl olayın başlangıç olan, yukarıdan kopan, evimin arkasında kopan şeyi kimse dile getirmiyor. Yine muhtemelen oldu bittiye gelecek biliyorum. Çünkü niye? Ee, gelecek kepçe bir temizliği yapacak ama e, kenar köşede kalan veya arazimdeki e, çay çay arazilerimin kapandığını kimse göz önünde bulundurmayacak. İki sene önce bu evi yaptığımda dört milyon masraf ettim. Kalacağım diye ticari amaçlı değil. E, ve bu sene o evi yapmak istesen altı yedi milyon yapamazsın.